Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz PCV valfi. Araçlarda PCV valfi ne işe yarar, ne gibi arızalara sebep verir, ne gibi faydası var, ne gibi zararı var, bunları inceleyeceğiz şimdi. Resimler şu şekilde sol tarafında boşlukta sürekli bilgilendirme amaçlı gözükecektir. Arkadaşlar hemen şöylece hızlıca bir giriş yapalım. PCV valfi pozitif karter havalandırması olarak geçmektedir. Motorunuzun emisyon kontrol sistemindeki küçük ama kritik bir bileşendir. Küçücük parçalar gerçekten arkadaşlar. Yani öyle metalde bir parça değil. Genellikle ya külbütör kapağının içinde olur veya arka taraflarında olur genelde. Başlıca görevi silindirlerden sızan yanma gazlarının kaçak gazlar olarak bilinir. Emme manifolduna geri yönlendirerek atmosfere salınmak yerine geri döndürülmelerini sağlamaktadır. PCV valfi bozulursa ne olur? Kötü bir PCV valfiniz varsa aracınızı riske atarsanız kötü valf aracınızda aşırı yağ tüketmesine neden olacaktır. Bir sızıntıya neden olabilir diyor. Yağ tüketimi yağın yanmasıyla birlikte kokmasına ve aracın altında su birikintisi oluşmasına da sebep olur. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. PCV valfleri bozulduğunda hani siz sanıyorsunuz ki her araç yağ yakıyor, duman atıyor. Bu arabanın hemen sekmeye atılması lazım veya subap lastikleri değişmesi lazım. Aşınmış piston kenarlarından sızıyor olabilir yanma gözüne. Bu yani sürekli her gördüğünüz duman kesinlikle yağ yakma belirtisi değildir. PCV valfi de küçücük bir o parça açık kalırsa sürekli buharın salınımıyla aracınız yağ yakıyor gibi egzozdan sürekli bir duman görürsünüz. Ayrıca bir de yağ eksilmesi görürsünüz arkadaşlar kesinlikle yani. PCV valfi ne işe yarar? Motorun karterinde biriken gazların ve buharların dışarı atılmasını sağlar. Yani bu dışarı atılma tekrar geri dönüş de yapar bazı araçlarda, bazıları da direkt salınım olarak verebiliyormuş. Bu valf motorun içindeki basıncı dengeleyerek emisyonları azaltmaya ve motorun genel verimliliğini artırmaya yardımcı olur. Ayrıca motorun ömrünü uzatır ve yağın kirlenmesini de önler diyor. Nasıl önler arkadaşlar? Tekrar o yanmış buharın motora tekrar yağın içerisine gitmesini değil de bunun yanarak tekrar dışarıya atılmasını egzozdan sağlıyor ki sürekli kirlenmesin, yağ temiz kalsın. PCV valfi ne işe yarar? PCV valfi motor çalışırken karterde basınç oluşur. Bu basıncı dışarı atılmazsa yağ keçelerinden patlaması sonucu yağ sızıntılarına ve diğer sorunlara yol açabilir. Bakın bu arada birçok kişinin başına geliyor. Yağ keçelerinden yağ kaçırma. Biz bunu ne sanıyoruz mesela? Keçe patlamıştır, keçe eskimiş olabilir. Keçe böyle gevrekleşmiş olabilir. Demek ki hepsi ondan dolayı değilmiş. PCV valfi bozulduğunda fazla basınçtan dolayı da olabiliyormuş. PCV valfi kartere giren ve karterden çıkan hava akışını kontrol ederek bu basıncı düzenlemeye de yardımcı olur diyor. Küçücük şeyin ne kadar önemi var. PCV valfi açık kalırsa ne olur? Aşırı yağ tüketimi. Arkadaşlar biraz önce bahsettiğim gibi aşırı yağ tüketimi diyor bakın. PCV valfinizin değiştirilmesi gerektiğinin en belirgin işaretlerinden biridir. Valf açık olduğu konumda takılı kalırsa karterden aşırı buhar çekilir. Bu da aracınızın normalden daha fazla yağ yakmasına neden olur. Her araçta katalogda incelediğinizde minimum düzeyde de olsa bir yağ tüketimi vardır arkadaşlar. Hele ki bu yeni araçlarda biliyorsunuz orijinal yani motor bitik değil ama Egea'larda bir yağ eksiltme sorunu yani kronik olarak da var.
PCV valfi peki yakıtı etkiler mi? Sonuç olarak her şey düzgün çalıştığı sürece PCV sisteminin yakıt ekonomisi, emisyonlar veya motor performansı üzerinde net bir etkisi yoktur. Yani o kadar etkileyecek değil diyor yani. Yakıtı etkilemiyormuş. PCV valfi iptal edilirse ne olur? Şimdi herkesin aklına diyecek ki lan bunu iptal edelim, niye boşa duruyor ki o zaman? Bu kadar hani etkiliyor şey yağ yakmasını vesaire. PCV valfini iptal etmek motorun krank karterindeki basıncı artırarak daha fazla güç üretilmesine izin verebilir. Burada iyi bir şey yarıyormuş ama basıncı artırıyor, güç üretmesini artırabiliyor. Bununla birlikte PCV valfini iptal etmenin bazı potansiyel dezavantajları da vardır diyor. Yani avantajlı değil, dezavantajları da vardır. Örneğin iptal edilmiş bir PCV valfi emisyonları arttırabilir. Bu ne olur arkadaşlar? Direkt egzoz emisyonuna muayeneye girdiğinizde geçemeyebilirsiniz diyor yani. Ve motor ömrünü kısaltabilir. Bu zaten en kötüsü. Şu andaki günümüzde minimum motor yapımlarda, rektifiyelerde 80-100 binden başlıyor, dikkat edin. Küçücük bir 200-300 liralık parça için. PCV valfi duman atar mı? Egzozdan çıkan duman PCV valfi çalışmadığında yağ sızıntısı meydana gelir ve yağ yanma odasına girer. Yanma odasında yağ olduğu egzozdan çıkan siyah dumanla anlaşılabilir. Belirtilerden biri siyah dumanmış, aklınızda olsun. PCV valfi yağ eksiltir mi? PCV sistemi motorun içindeki basıncı dengelemeye çalışırken yanma odasında biriken gazların dışarı atılmasına yardımcı olur. Ancak bu valfin arızalanması veya tıkanması yağ eksilme sorununa da yol açabilir. Bozuk valf nasıl anlaşılır? Bak, en güzel sorulardan birisi bu arkadaşlar. Ben bunları mesela incelerken forum sitelerinde çok fazla bakıyorum. En çok sorulan sorular veya yanıtları inceliyorum kesinlikle. Yani bu soru çok güzel mesela. Mesela düşünüyoruz, bu valf nasıl bozulur? Elektronik bir şey değil. Sistemde OBD diye göstermeyecek bağladığımızda. Biz bunu ya dumandan anlayacağız dedikleri gibi. O da dediğim gibi ya bundan olacak ya segmanlardan olacak, su lastiklerinden olacak, bir sürü sebepleri var. Ama en güzel sonuçları valf arızasının belirtileri: birinci, sızıntı, valflerden akışkan sızması bir arıza belirtisidir. Yani etrafına bakabilirsiniz diyor. Yağ sızıntısı varsa diyor bir sıkıntı olabilir. İkinci, gürültü, valflerden gelen gürültü bir arıza belirtisi olabilir. Olabilir. Mesela Opel grubu araçlarda benim de kullandığım gibi ben de öyle bir sorun yaşamadım ama gruplarda birkaç kişiden duyduğuma göre ıslık sesinde bir sorun duymuşlar arkadaşlar. Bu ıslık sesi nereden geliyor? Ben aklıma ilk gelir ne gelir? Ya manifolddan kaçırır ya oradan kaçırır veya bilyaların biri ötüyor olabilir. Ama o değilmiş. O küçücük valf var ya, küçücük bir yırtık çıktığında ıslık gibi ötüyormuş arkadaşlar. Bildiğimiz ıslık yani. Üçüncü, düzensiz çalışma. Valfin düzgün çalışmaması bir arıza belirtisidir diyor. PCV valfi nerede bulunur? PCV valfinin konumu motor bölmesi tasarımına bağlı olarak genellikle motorun valf kapağı veya emme manifoldu üzerinde bulunur.
Yani arkadaşlar önüne geçtiğiniz motorun ön tarafta gördüğünüz manifold, hani bilmeyen arkadaşlar için anlatalım. Ön tarafta gördüğünüz kocaman metal bir manifold var ya, o egzoz manifoldu. Genelde çift eksantrik arabalarda da ön tarafta bulunan eksantrik egzoz eksantriğidir zaten. Egzoz subapları yer alır orada. Arka taraftaki de plastik olur genelde, %90 öyle olur ama hani Alman gruplarında çoğunlukla alüminyum falan emme manifoldları da var. Arka tarafa baktığınızda da orası emme manifoldu olarak geçer. Yani burada da bahsettiği arka tarafından bahsediyor yani. Motorun arka kısmında olabilir veya dediğim bir videonun başında demiştim ya, külbütör kapağı en üstteki bulunan yağ kapağını açtığımız kapak civarında da olabilir. Genellikle valf kapağı contasına takılı bir vakum hortumuna bağlı olarak bulunur. Evet, bu doğru. Küçük bir hortumda görebilirsiniz yani onun havalandırmasını sağlayan. Ya boğaz kelebeğine gidiyordur ya da karterin arkaya doğru tekrar dolanıyordur. Daha iyi vakum kontrolü için doğrudan emme manifolduna entegre edilir. Valf bozuksa ne olur? Valf kırılması genellikle aşırı ısınma veya valf malzemesinde bir kusur nedeniyle oluşur. Belki tamir yapıyorduk, oraya da yanlışlıkla görmedik, dokunduk, çatladı, kırıldı, bir şey oldu yani gibisinden. Valf kırılması durumunda valf parçaları yanma odasına girebilir. Tehlikeli. Çok daha büyük hasarlara da sebebiyet verebilir. Bu tür bir arıza motorunuzun durmasına ciddi bir onarım sürecine de yol açar. Doğru arkadaşlar. Motor havalandırma valfi tıkalı olursa ne olur? Yani bu bir sürekli açık konumu vardı. Bir de tıkalı olabilir diyor mesela. Rolanti düzensiz çalışması. Tıkalı bir valfin en büyük nedenlerinden biri de rolanti düzensiz çalışması. Düzensiz çalışmaya sebep olabilir. Tıkandığında motor teklemeye başlayabilir diyor arkadaşlar. Böyle sebepler de varmış demek ki. Şimdi en büyük sorulardan birisi arkadaşlar. Bunu da son kez bunu da okuyalım. Bundan sonra da videomuzu bitirelim. Kısa olsun, öz olsun, bilgilendirici olsun her zamanki gibi. Arkadaşlar PCV valfinin testi nasıl yapılır? PCV valfini elinize aldınız arkadaşlar. Çıkmayan bir yerde de olabilir, sabit çıkabilir de, yani Japon gruplarından çoğunda Corolla'larda, Honda'larda sonradan takılan bir küçücük bir parça kolay da çıkıyor mesela. PCV valfinin hava akışı nasıl test edilir? Motor ısındıktan sonra hava valfi, valf kapağını ayırın. Parmağınızı kullanarak valfin ucunu kapatın diyor. Arka tarafını diyor, borusunu çekin, parmağınızı tutun. Emiş gücünü hissediyorsanız rolantide hafif bir düşüş varsa hava akışı normaldir. Tıkanıklık giderilmiştir ve valf olması gerektiği gibi çalışmaktadır. Bazı araçlarda da o küçücük parçayı çıkarabiliyorsunuz, görsellerde görürsünüz. Onu çıkarıp bir tarafını üflediğimizde arkadaşlar bir tarafı kapalı bir tarafı açık gibi olması lazım. Aklınızda olsun, oradan da anlayabilirsiniz. Videomuz bu kadar olsun. Herhangi bir aklınızda takılan soru varsa yorum kısmında belirtmekten kesinlikle çekinmeyin. Bu kadar video çekiyoruz. Bir de beğenmeyi, abone olmayı da eksik etmeyin. Ücretsizdir kesinlikle. Görüşmek üzere.